Tabii ön yüz, e, transfer tekniği ters taraf.
Hmm. Tabii evet. Tam zıttı.
Hı hı.
Nasıl atladım ben bunu mesela yani? Bunu
Bunu hatta sen de şunu ben yapmışım ortaya.
ha yaptınız ve seyrettim yani.
Ve hani böyle, evet,
Orak uçla uzun uzun, hatta arada desen varsa orak ucu tutturamazsınız dediniz.
şuradan şöyle devam, hani başla dedim.
Bilmem ne dediniz.
Evet.
İşte kafa bir karışınca demek ki toparlanmıyor.
Evet.
Şimdi o yüzden hani diyorum ya, istediğiniz kadar çekim yapabilirsiniz size anlatırken o an hani
Yaptım da.
Ama onu yollamamışsın
seyretmedim. Yollamadı ve seyretmedim.
Anlamadım. Hatta şunu yaparken ne dedim, orak ucu biz burada nerede kullanacaktık? Böyle küçük küçük yapınca orak uca gerek kalmadı.
Ama zaten o küçük.
Şimdi seyredince hatırlıyorum.
Şimdi o küçüğün mesafesi küçük kalıyor. Zorunu buradan benim çizdiklerimden bu sefer şey yapmışsın. Ee, yaprak gibi.
yanlara. Evet.
Hı hı.
Ee, resmin orijinaline de
Neyse, yapacak bir şey yok.
yok, tekrar etmiş olduk. Bir gün hani şu var bitmiş olacaktı.
Evet. Aynen.
Sıkıntı yok.
Ben bir de bitirdim diye herhalde.
Yanlış bitmesindense ben de aa, olabilir filan derdim. Emine gittiğin zaman şey yapardın. Sonradan da derdin ki öğretmen beni artık sevmiyor. Belki yok, bir süre sonra anlardın canım bunu sergide e, diğer çalışmalar geldiği zaman öğretmen bana bunu niye göstermedi, beni niye böyle bıraktı derdin.
Anlamazdım ki.
Ben öğrencim.
Hayır, şurada bir şeylerin e, eksik kaldığını hissettim.
Hı hı.
Başka bir şeyle doldurulacakmış gibi geldi. Yani böyle orak ucu takacağım da üstünden geçecekmişim gibi geldi.
Bu YouTube'a konacak değil mi?
YouTube'a.